Yerde tam 6 metre kar oluşmuş kardeşlerim. 6 metre kar. Neyse, karar alındı. Dediler ki yok, hiçbir yere gitmeyeceğiz. Bizi görmemişlerdir dediler. Ben bir şey söyleyeyim mi size kardeşlerim? Eyalet komutan yardımcısı oradaydı. Uyuşuğun teki. Uyuşuğun teki. Sırf kendi kıçını kaldırıp yürümemek için aşağılık herif muhalefet yaptı. Onun muhalefetine de diğerleri uydu. Tam bir risk alanı kardeşler. Bana dediler ki ya sen bence yanılıyorsun dediler. Benden günah gitti. Ben vermem gereken raporu verdim. Keşke öyle olsa, keşke görmeseler. Peki dedim en sonunda ya görmüşlerse ne olacak şimdi? Hiç.